Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Emir var yanımda yine.
Kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz.
Şimdi Emir bana soru soracak, ben onları bilmeye çalışacağım. Bileceğim. Hadi.
En sevdiğim hayvan.
Kedi.
Hayır.
Köpek.
Hayır.
Tarantula deme çünkü benden gördün. Tarantula diyemezsin.
Hayır.
Yılan da diyemezsin.
Hayır.
Bunların hepsini benden gördün. Oğlum. Tavşan.
Balık.
Balık mı en sevdiğin hayvan senin?
Evet.
O yüzden her gün balıklara mama veriyor demek ki. Başka sor.
En sevdiğim ev eşyam.
Çok sıkıldım.
En sevdiğim ev eşyası.
Niko. Ha, ev eşyası. Ev. Televizyondur ya.
Ev eşyası değil de kişisel kullandığım bir eşya yani.
Abi enayi. Televizyon. Emir salak mısın, her şeyi yapıştırıyorsun.
Benim kullandığım elektronik.
Bu arada arkadaşlar yine sinekler için özür diliyoruz. Çünkü bizim evimizin yanında göl var. Bir önceki videoda da söyledim. Bunda da söylüyorum. Hı.
Elektronik bir eşya. Senin elinde var şu anda.
Bu arada camın önüne çıkmak hiç iyi bir fikir değildi. Çünkü her şey bırak. Ya Emir sen salakça soruyorsun arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu çok salakça soruyor. Elindeydi şu an diyor. Telefon tabii ki, salaksın. Elimdeki şey telefon yani, o kadar salak değilim. Sor ya Emir. Seninle çekilmez bu böyle videolar. Hadi sor.
En sevdiğim ev türü.
Villadır.
Evet.
Ben de villa çünkü baraj olmak istemiyorum.
Makine var şimdi bak başka bir şey. İyi bana açıklamadım.
Söyle hadi hadi hadi.
En çok sevdiğim oyuncağım.
Niko.
Hayır.
Niko?
Hayır.
Hmm? Nerf. Nerf. En sevdiğin rengi soracak mısın artık? Sana bunu bekliyorum.
En sevdiğim.
En sevdiğin renk mavi mi senin?
Evet.
Yeşil ama.
Mavi artık değiştirdim arkadaşlar. Yeşil artık bana soğutucu geliyor ya.
Habire habire yeşil diyordu. Küçüklüğünden beri en sevdiği renk yeşildir. Ve Peygamber Efendimizin sevdiği renk de yeşildir.
Arkadaşlar ama mavi rengi daha çok seviyorum. Artık ben. Önceden yeşildi yani şimdi.
Sen hac sembolünü seviyor muyum diye sor bence. Çünkü ben artık akıl vereceğim Emir'e. Söyle.
Bunlar neden sürekli kamera görüyor?
Haç sembolünü seviyor muyum?
Oğlum evde bir sürü yer var. Gezinsenize ya. Hı?
Haç sembolünü seviyor muyum?
Seviyorsun.
Evet.
Ya Emir hiç sevmiyorsun. Hatta ben yüzümü çizdiğimde de salak diyorsun. Yalan söylüyor arkadaşlar videoda.
Evet.
Ben küçüklüğümden beri şu gözümün altına hep o sembolü çiziyorum. Şöyle artıya T'ye benzeyen sembolü hep burama çiziyorum.
Abla Pamuk niye gözleri kapalı Pamuk'un? Bir gözü.
En az bir 12 yaşındandır şöyle buraya çizmeye başladım. Çünkü çok hoşuma gidiyor.
En sevdiğim saç modeli. En sevdiğim saç modeli.
Ha, videolarda neden hiçbir zamana kadar çizmedim dersiniz. Çünkü videolarda böyle linç falan yiyebilirim diye.
En sevdiğim saç modeli.
Hı?
En sevdiğim saç modeli.
Şöyle üste kaldırmaktır herhalde. Böyle yapıyorsun.
Hayır.
İnek yalamış gibi yapma.
Hayır.
Yalan başka şey mi kaldı?
Hayır hayır. Yani kestirme modeli.
Şöyle yanlardan tıraş yaptırıyorsun sen.
Normalde
Böyle yanlardan tıraş yaptırıp şöyle.
böyle kestirmek değil. Boğamın izin vermeyeceği bir model bu.
Perma.
Evet.
Sen perma. Çok salaksın. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sonuçta şey yaptık. Emir'in bilmeye çalıştık her şeyini. Emir bilmeye çalıştık. O zaman en sevdiğin cihazın da zaten telefon. En çok kullandığın sosyal medya platformu TikTok diyorum.
Doğru.
Benim en çok kullandığım ne?
Instagram.
Instagram değil. Ben Instagram'a hatta bu arada hiç girmiyorum bile. Yani arkadaşlarımın storylerine bakabiliyorum. Ne bir şey, hiçbir şey. Bakmıyorum yani, giremiyorum.
TikTok. Senin de TikTok.
Girmiyorum. Hayır, TikTok değil tabii ki. TikTok değil.
Başka şey mi kaldı? Başka platform mu kaldı?
Ulan yavrum YouTube tabii ki. YouTube salak mısın? YouTube ya. YouTube'dan kafamı kaldıramıyorum ya. Evet arkadaşlar, Emir'i dövdükten sonra videomuzun sonuna geldik. Beni hiç tanımıyor bu Angut. Videomuzun sonuna geldik.